Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadına şiddet hayır.
Kadınlar özgür yaşamalı. Her istediğini yapmalı.
Dayak yemeden, şiddet görmeden, tecavüze uğramadan yaşamak ister yani. Özgür yaşamak ister. O kadar, başka bir şey yok.
Bütün söylenilen bütün her şeyin tamamen gerçekleşmesini istiyoruz. İLO 190 onaylansın. İstanbul Sözleşmesi'nden de asla vazgeçmiyoruz.
Bütün alanlar, bütün meydanlar bizim. Var olma çabamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Kadın olarak mücadelemiz devam edecek. Alanlarda, meydanlarda, evlerde, sokaklarda, her yerde kadınlar olarak varız, var olmaya devam edeceğiz.
Kadınlar gerçekten kendini koruyabilmeli. Evde bir sürü şiddet oluyor. Bu insanların tamamen cahil düşüncesiyle alakalı ve bunların hepsi eğitimsizlikten gelmekte.
İki kişi bile çalışsa gerçekten çok. Çünkü çocuk okutuyorsun. Ev kirasıydı, bilmem neydi. Gerçekten bu hayat şartında hayat çok zor. İnşallah bu geçim zorluğumuz bir an önce biter de her şey yoluna var.
Şu zamların önünü bir tutsunlar. Şu zamları dur desinler yani. Artık aldığımız maaş da bile yetmiyor yani. Sadece bir yiyeceğe çalışıyoruz. Başka bir şey değil. Bir de kadın cinayetine da artık durdursunlar yani. Yazık, günah yani.
Onun haricinde tabii ki sosyal haklarını da rahatlıkla kazanmak ister. Yani her konuda özgür olmayı hak ediyor kadınlar.
25 Kasım ve diğer bütün her olaylarda, cinayetlerde, işte şiddet görmüş bütün kadınlarda, bir sürü olaylarda gerçekleşen bütün olaylarda kadınların meydanlarda hatta birlik olmasını çok isterim. Yani evde durup beklemek yerine aslında bir adım atmamız gerektiğini düşünüyorum hepimizin.
Yani kadın işçiler bu hayatta eşit, özgür, şiddetsiz bir yaşam talebindeler. Yaygınlaştırılması gereken kreşler, bakım evleri bu tarzda talepleriyle beraber meydanı süslediler. Eşit olmak istediklerini bir kez daha bu meydanda dile getirdiler. Asla mücadelelerinden vazgeçmeyecekler.
Biz öğrenciler olarak, gerekirse kadın milleti olarak gerçekten korkuyoruz artık erkeklerden. Tamamen yönetimle alakalı. Yönetimin değişmesi gerekiyor. Her şey çok pahalı. Bütün kadınlar dışarıya çıkmaktan çok korkuyor. Erkekler beyinlerini değiştirmeli. Zihniyeti gerçekten herkesin çok kötü. Ben hala da 16-17 yaşında bir kız olarak bile KADES uygulamasıyla duruyorum. En ufak bir tehlike anında şu KADES uygulamasına indirip her şeye rağmen o uygulamaya tıklamaları lazım. Eşleri, gerekirse çocukları hiç kimseden korkmadan bu uygulamayı kullanıp en ufak bir tehlike anında polise gitmeleri gerekiyor. Kadınlar şu anda tek kalmaktan, tek başına ayakları üstünde geçinmekten korkuyorlar. Biraz insanlar ve kadınlar kendilerine güvenseler her şeyi başarabilirler. Kadınlar kendine güvenirse eşleri, çocukları şiddet gördü, herkesten kendini koruyabilirler.